Evet arkadaşlar, hepinize tekrar hayırlı günler, selamlar. 2002 model Megane 1 aracımızın, hatchback model aracımızın ön göğüs, şu gördüğünüz göğüs nasıl sökülür onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle sağ köşeden göstereyim. Orada hoparlör kapağı var şu şekilde. Onu söküyoruz. Onun altında arkadaşlar bir adet şu şekilde tork bir civata var. Şu şekilde gördüğünüz köşede. Şuradan da göstereyim. Aynısı da yine burada hoparlör kapağını çıkarıyorsunuz. Zaten tırnakta. Şurada bir civatası var. Söküyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben zaten şu an hazır ettim. Şu elimi görüyorsunuz. Şöyle şunu yukarı kaldıraraktan tırnakları var şuradan. Bakınız. Şu şekilde göstereyim. Şuradan itibaren hep tırnaklar var. Yukarı kaldırdığınızda burayı boşa alırsınız. Sonra da oradan da ayırdıktan sonra şöyle kendinize doğru yavaşça, ben biraz hızlı oldu herhalde. Kendinize doğru çektiğinizde gördüğünüz gibi şu an boşta arkadaşlar. Çıkartabilirsiniz. Bunu çıkartma amacım nedir? Arkadaşlar onu da göstereyim. Benim şuradaki burada yol bilgisayarımda artık ne dereceyi falan gösteriyor herhalde. Bunun yazarında siniklik var ve ışığı yanmıyor. Herhalde ampulü patlamış. Onu değiştireceğim. Uyguladıktan sonra tekrardan inşallah video çekerim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.